Merhaba canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle sizleri de selamlıyorum boğa kardeşlerim. Evet sevgili boğalar, dileklerinizin kabul olduğunu görüyorum ve bir zirveye tırmanma, zirveye yükselme var sizde de. Açıkçası bir hem cinsinizle kapışma halindeyken sizin yükselmeniz var burada. Bunu görüyorum ve size kötülük eden, kıskançlık edenlerin de birbirine düştüğünü ve birbirini yediklerini söyleyebilirim. Artık sizin gününüz doğuyor. Eden ettiğini çekiyor sevgili boğalar. Böyle söyleyebilirim. Kuşunuz yuvaya oturmuş, dilekleriniz kabul oluyor. Bir e, R harfi çıkmış burada. İsminin içinde R harfi geçen birinden güzel bir iletişim alabilirsiniz burada. E, ve e, A harfi olanların da açıkçası e, çok güzel kısmetleri var. E, diyebilirim ki e, burada e, F ve S harfi olanlarda açıkçası e, güzel haberler ve e, bir hediye ile karşılaşabilirsiniz. Sürpriz bir hediye ve mutlu olabilirsiniz. Köklü beraberlik, sevdiğiniz insanın geri dönmesi var açıkçası burada. Ve burada sonsuzluk kurdelesi de bağlanmış aslında, bir hediye ve sonsuz bir beraberlik ve köklü bir birlikteliğin yeniden bir araya gelinmesi ve çocuklarla ilgili konularınız var, evli olanlarınız. Eğer yeni evliyseniz bebek sahibi olma ve sevdiğinizden güllerle hediyeler alma, evlenme, dünya evine girme, evlilik teklifleri de var açıkçası. Ve gerçekten de yüreğinizin uplayacağı güzel teklifler alıyorsunuz. Burada kupanız var. Kutlamalar yapacaksınız. Başarı da sizin. E, diyebilirim ki e, dileklerinizin olduğu, e, dualarınızın duyulduğu bir zamandasınız. Kuşlar var. Ticari hayatta başarıdır ve meşaleniz de yanıyor zaten iki vakte kadar. Çok güzel başarılar ve maddi kazançlar sizi bekliyor. Yalnız biraz kafa karışıklığınız görünüyor burada. E, bunu da söyleyebilirim. Ee, uzun süredir gelmesini beklediğiniz biri varsa da bu insanın haberi gelecek size. Bakın birini çok düşünüyorsunuz. Burada bir erkek yüzü çıkmış. Belki de hayatınızın aşkı diyebileceğiniz insanın e, geri gelmesi var. E, isminde, soy isminde Y harfi geçebilir ve aşk hayatında güzel gelişmeler var. E, açıkçası lale figürü de bunu gösteriyor burada. Ve bu insanın bir kararlılıkla geleceğini de görmekteyim. Yarım ay çıkmış, gizli saklı duyguların açılacağı var burada. Konuşmalar yapılacak. Bunu da söylemeliyim ki e, ve e, dilekleriniz de geçti şu anda. Sizin de dilekleriniz olacak ve dışarıya kısa bir seyahat yapabilirsiniz. Bakın burada kuşunuz da var. Beyaz güvercin.
Ki bu da e, barış, sevgi e, ve sevdalanma anlamına geliyor. Sevgi dolu birlikteliklerinizin geri dönmesi, aşkın geri dönmesi var burada. Bunu söyleyebilirim. E, burada ve e, dualar da alıyorsunuz açıkçası burada. Bunu da söylemeliyim burada. E, gerçekten de ve iki ayrı dileğinizin e, peş peşine, birinin önce diğerinin sonra olacağını görmekteyim ama ikisi de ardı ardına olacak. Birbirine bağlı istekler çünkü ve ikisi de sevgiyle gerçek olacak. Bakın burada düşmanlarınız da kazdığı kuyuya düşüyor. Ayı figürü çıktı şu anda. E, düşmanlarınız kendi kazdığı kuyuya da düşüyorlar. Ve burada bir yaprak figürü var. Sağlığınıza biraz daha dikkatli ve özenli olun diyoruz. Ee, burada da bir güvercininiz var gene. Ee, ki bu da barış, sevgi, e, kavuşma anlamına geliyor açıkçası burada. Ee, güzel şeyler de yaşayacaksınız. Bunu da söylemeden edemeyeyim dedim. Ve gerçekten de artık e, bir telefon konuşması, bir hasret giderme ve e, beklenen kişinin gelmesi var. İki vakit, üç vakit içerisinde ve bir anahtarınız var. Çok büyük de bir başarınız var. Bir kapınız açılıyor sizin de boğa burçları. Artık sevinme sırası size gelmiş. Ee, bir bulut da var. Hayalleriniz gerçek olacak. Ee, gerçekten de bir ev hayali, bir yuva hayali ve bir yolculuk hayaliniz var. Bunu da gerçekleştiriyorsunuz. Bakalım sizde ne var? Al kartı geldi. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek dedi melek kartınız. Ve bakın burada büyücü kartı geldi. Temiz niyetlerini gerçekliğe dönüştürebilecek sihirli bir kişisin dedi. Gerçekten öylesiniz. Ego kartı geldi. Yanlış bir kapana kısılma duygusu, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz ya da korku odaklı düşünceler var ki bunlardan sıyrılın diyoruz. Ve burada e, becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme, okula ya da işe geri dönme veyahut da yeni bir işe başlama diyor. Açıkçası burada becerikli bir işin ödüllendirildiği ve işinize geri dönme ya da yeni başvuru yaptığınız bir işte başarılı olma gözüküyor boğa burçları. Bugün e, e, Allah seni seviyor, e, sen de kendini sev. Allah'ın yarattığı her şeyi de sev. Sevgi enerjin yükselirse her şeye başka gözle bakarsın. Aşk sizin hayrına ise geliyor. Gerçek aşkı istiyorsunuz. Gerçek aşk da kapınızı çalacak boğa burçları. Kalp tutan kadın var burada. Gerçekten sevgi dolu insanlar olabilirsiniz.
Ee, ve sevdiğiniz insanın da size düş dönmesi var boğa burçları. Ve ikinci enerji kartımızda da bir konuyla ilgili kararsızlık var. Karar verme durumunuz var. Ya hangi yola gideceğinizi siz seçeceksiniz burada. Kalp tutan kadın da geldi. Seçenekler de belli açıkçası. Hüküm kartı sevgiyle ölüler yaşatılır dedi Rumi'nin birinci kartında ve ikinci kartında da e, her adımda bir tuzak vardır, fazla cesurca ilerleme dedi. Ve burada yapıcı bencillik geldi. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin dedi burada. Gerçekten de biraz da kendinize önem verin. Kış üçlüsü geldi. Rahatlık ve sevgi için başkalarına ulaşın. Zamanla iyileşecek olan bu üzüntüden güçleneceksiniz dedi bazı konularda. Ve nefes almak için zaman ayırın kendinize dedi boğalar. Ve burada da transformation, dönüşüm, dönüştürme ve dönme var burada. Yani bir insanın değişerek, değişerek, dönüşüm geçirerek dönmesi ve kararlı bir şekilde gelmesi var. Ee, böyle bir şey var. Ve burada da bitirme meleği, bitişler, bitirme var açıkçası kartta. Ve iki tane Romantic Angels kartlarınız gelmiş. Geçmiş yaşam ilişkisi. Birbirinizi daha önce tanıyordunuz dedi Romantic Angel'ımızın bir kartı. Ve ikincisi de sevmek sizin için güvenli. Karınca renkli ve en büyük enerjisini vermek için karnını açtı dedi. Yani sevmeyi ve sevilmeyi hak ediyorsunuz boğa burçları. Ee, sevgiyle e, bir paylaşımı e, gerçekten hak ediyorsunuz. Sizler de sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum. Öpücüklerimle uğurluyorum. Saygıda kalın, sevgide kalın, hoşça kalın.